Ve sayın seyirciler, polis zehir tacirlerine yönelik bir büyük operasyon daha düzenledi. Anadolu Otoyolu Kocaeli geçişinde bir tırda yapılan aramada 150 kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı.
Kocaeli Emniyet Müdürlüğü narkotik timleri geçtiğimiz hafta içerisinde iki ayrı operasyonda ciddi miktarda uyuşturucu ele geçirmişti. Ancak basına yansımamıştı çünkü işin devamı vardı. İşte o işin devamı arkamda görmüş olduğunuz bu kamyonda devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi Doğu illerinden İstanbul'a uyuşturucu sevkiyatıyla ilgili alınan ihbar değerlendirildi. Araç takibe alındı. İşte kamyonun kasasının arasında zeminine özellikle zulalanmış diye tabir edilen gizli bölmeler oluşturulmuş ve o bölmelerin içerisi şu ana kadar 100 kilonun üzerinde uyuşturucu madde çıkartıldı. İşte yenisini de hemen narkotik dedektifleri şu anda içerisindeki maddenin uyuşturucu madde olduğunu gösteriyor ve görünüm itibariyle de uyuşturucu maddesi olduğunu tespit ediyorlar.
Renk, koku, görünüm itibariyle eroin maddesi. Eroin maddesi.
Dediğim gibi geçen hafta operasyonlar vardı. Operasyonlarda da ciddi miktarda uyuşturucu ele geçirilmişti. Ancak basınla paylaşılmamıştı ve işin devamı var denilmişti. İşin devamı da bu akşam Doğu illerinden Kocaeli'ye kadar takip edildi. İstanbul'a kadar gelecek olan bir uyuşturucu maddeydi bu ve görüldüğü üzere bu kamyon önce Anadolu Otoyolu'nda durduruldu. Sonrasında da Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. İşte narkotik timleri bir taraftan canavar taşla birlikte kesim yapıyorlar. Diğer taraftan da aracın kasasında zemine yerleştirilmiş olan işte bu uyuşturucu maddeyi oradan çıkardılar. İşte şu anda narko timlerinin gördüğünüz gibi görüntülerde de 100 kilonun üzerinde uyuşturucu madde burada var ve hala daha çıkmaya devam ediyor. Çünkü aracın zemini tamamen uyuşturucuyla kaplanmış ve üzerine kaynak yapılmış vaziyette. İşte dediğim gibi Kocaeli Emniyet Müdürlüğü narkotik timleri uyuşturucuyla mücadele konusunda yoğun bir çaba sarf ediyordu ve bir ara güzergah bile değişmişti bu konuda. İşte o güzergah yeniden buradan açıldı. Ancak Kocaeli'nde uyuşturucuya geçit yok. Çünkü bu uyuşturucu madde doğu illerinden önce İstanbul'a sonra da piyasaya arz edilecekti. İşte dediğim gibi yapılan istihbari çalışmalar neticesinde geçtiğimiz hafta içerisinde ciddi oranda uyuşturucu yakalandı. Devamı var denildi işte. İşte o işin devamı da burada diyelim ve sözü bütün bunları söyledikten sonra yeniden size bırakalım.